Kızımın hayalleri vardı. Çalışıp kazanıp yoksullara yardım etmekti. Başka bir şey yoktu. İyi niyetliydi, kalbi iyiydi, güzeldi. Analar babalar ağlamasın. Bitsin artık ya Rabbim. Bizi yaktın, kimseyi yakma ya Rabbim.
Bir gün Uhud'un eteğinde, Uhud şehitleri.
Anne mi dedi, babam mı dedi, bağırdı mı, çağırdı mı, nasıl canım acıdı bilmiyorum. Ben kızımı sabahleyin yolladım, evine dönemedi, gelemedi kızım benim. Nasıl yapacağım bilmiyorum ben, şaşırdım kaldım.